Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, Efendimizin himmetiyle bir kez daha beraberiz. Konumuz ise büyü ve muska. Benim pasaportların arasından ne zaman konmuşsa muska çıktı ya. Hayret ve şu büyü yani. Bu muska aslında buradaki büyü. Ayet mayet değil. Şimdi resimlerle göstereceğim size. Sevgili kardeşim, ben şimdi burada Medine'de bir oteldeyim. Aha burada da bak 4-5 tane, 4-5 kişilik bir otelde yattım bak. Duş aldım, havlumu da oraya astım. Dedim ki ya bu çantam içinde, çünkü sırt çantasıyla camiye almıyorlar içine. Dün dışında yattı, kalk kalk kalk, ona da kafam bozuldu ya. Bir de içinde sabun yok, çöp kutusu yok. Etrafında soğuk içecek satan hiçbir şeyler yok. Tabii Peygamber Efendimiz'in huzurundayız. Buraya gelmek de bir mucize ama adam mesela Peygamber Medine'den çıktığı zaman, etrafı camiden çıktığı zaman 100 adım gittiğin zaman içecek hiçbir şey yok. Oraya sorun yok, oraya sorun yok. Ulan yani Türkiye'de olsa en azından her tarafta soğuk içecekler satılır. Soğuk su satsalar para kazanırlar. Yani orada zemzem suyu da orada sular da çeşme suyu, normal dere suyu gibi. Yani öyle hiç de hoşuma gitmedi. Gerçi Suudi Arabistan'da çöl gibi yerde ne diyecek ama şimdi konumuza gelelim. Onu sonra anlatacağım. Bu eksiklikleri. Ya şuna bakın. Bu benim dedim ya, çünkü çantanın içinde şu, benim çantanın içinde çok kalabalık oluyor, yer kalmıyor. Dedim biraz eksilteyim de sırt çantasına koyayım dedim yani. Şu kullanmadığım cüzdanlardan da. Ya benim şu eski Ziraat Bankası'nın içinden düştü. Ya da ama şunun içinden düştü. Şu sarı aşı kartının içinden. Tam dikkat etmedim. Herhalde bunun içinden düştü. Buradaydı. Çünkü o da ayetlerle beraberdir. Çünkü Peygamberimizin ismi vardı. Ya da dur ben bu pasaport benim eski pasaport. Eski Türk pasaportu, kullanmadığım pasaport. Aa, bir sürü vizeler mizeler, eski şeyler. Hollanda pasaportu almadan önce. Yıllarca kullanmadım. Numarasını da göstermiyorum ki. İşte Türkiye'de sahtekarlık çok yani. Bu zaten eski pasaport bu. Çıkarsalar ne yapar? Ya şu aşı kartını ne? Bunun içine mi koymuşlar ya? Ya bunun içine mi? Ama büyük olasılıkla bunun içinden düştü. Allah Allah. Dedim ya önce dedim bu hap mı acaba? <laughs> Aklıma şey geldi yani şimdi doğru mu desem Viagra hapı var ya. <laughs> Dedim acaba eskiden dedim sakladım. Ya ben satardım böyle bizim eski yaşlar, onlar da öldü gitti. Babam rahmetli geldi, ondan kalmam dedim. Allah ağzını açtım baktım şekiller var. Bak şimdi şu şekillere bakın ya. Bak. Şekillere bakın ya bak. Sırasıyla böyle bunu anlayan, dinleyen varsa Şuna bak, hep şeytani figürler yapılmış. Yani cin musallat edilmiş. Yani bu da onun için şey diyor yani. Sevgili kardeşlerim, yani burada cin musallat edilmiş. Yani kafir bir cin. Bu, o gözüküyor yani. Şu anda dahi enerjisini hissettim yani tam kafamda ya. Allahu Ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma asma şeyin fil ardı ve la fis semai ve huves semiyul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma asma şeyin fil ardı ve la fis semai ve huves semiyul alim. Ya hayyu ya kayyum. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma asma şeyin fil ardı ve la fis semai ve huves semiyul alim. Ya hayyu ya kayyum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'uzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfa indehu illa bi iznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şa'a. Vesi'a kürsüyü semavati vel ard ve la yuzuhu ve huvel aliyyul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'uzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfa indehu illa bi iznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şa'a. Vesi'a kürsüyü semavati vel ard ve la yuzuhu ve huvel aliyyul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tehuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfa indehu illa bi iznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şa'a. Vesi'a kürsüyü semavati vel ard ve la yuzuhu ve huvel aliyyul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vakab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Ters tutmuşuz. Şöyle bir daha çekeyim, göstereyim. Anlayan, dinleyen varsa çok bir büyük günahtır. Cehennemin en alt tabakasına yanacak bu büyü yapanlar. Tövbesi kabul olmaz öyle ama tövbe etmeler lazım. Çünkü Allah şirkten başka bütün günahları affetmez. Bu büyü yapanlar kim ise bu büyüden vazgeçin, tövbe edin. Tövbe edin, tövbe edin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vakab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hele ulan karı Türkiye'ye gidiyor, karı düzeliyor.
İzine gidiyor, geliyor, karı baş. Ancak bir hafta zor ediyor, başlıyoruz kavgaya, ev huzursuzluğu. Allah Allah. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Yani bu büyü yapanlar ne istiyorlar ya? Derdiniz ne? Yani niye yapıyorsunuz bu büyüyü? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul azbi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Yani mutlaka beni tanıyan, benim evime giren biri yapmıştır bunu. Başkası yapamaz. Çantamın içine koymuş hem de. Allah Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya da cinlerden de gönderirler yani. Cinler getirir kollar yani. O da olur uzaktan. Getiriyorlar, koyuyorlar. Bunlar korkutuyorlar çünkü yakmak da korkutuyorlar. Ama cinler de korkmasın yani. İslam olurlarsa, Müslüman olurlarsa, kelime-i şehadet getirirlerse kardeşlerim, eğer kafir cinlerseniz, şu an burada yanımdaysanız kelime-i şehadet getirin, Müslüman olun. Kelime-i şehadet getirdiğiniz zaman sizi hiçbir büyücü, hiçbir hüddam, hiçbir papaz, efendime söyleyeyim, işte hiçbirisi hüddam sizi yakamaz yani. Hüddam olsun, efendime söyleyeyim büyücü olsun, size zarar veremez. Cin kardeş, bir cinlere söyleyeyim. Zaten Müslüman cinler yapmaz bunu. Müslüman cinlerin yapacağına inanmıyorum. Bunu kafir cinler yapar. Kafir cinler de kelime-i şehadet getirin. Buyurun şimdi aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ve tövbe edin. Tekrar ediyoruz bir daha. Aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bir daha aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Cin kardeşlerim, yani siz kelime-i şehadet getirdiğiniz zaman size hiçbir büyücü size hiç zarar veremez. Bu geçici dünya için siz 100.000 sene de yaşasınız. Çünkü 10.000 yaşadıklarınızı biliyorum. Görüyoruz. Bir de sen gör de, Paranormal Aziz Ahmet'te, Cin Ali'de izliyoruz, görüyoruz. Gerçek cinler de konuşuyorlar onlar. Orada Müslüman cinler de var. Orada bazen kafir cinler Müslüman oluyor. Yani orada 3000, 4000, hatta 10.000 yaşında olan var. 1800 var yani, yaşıyor yani. 200 yaşında ölen de var. Kelime-i şehadet getirin, tövbe edin. Bu da siz de bundan vazgeçin yani.
Hadi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve kardeşlerim, can dostlarım. Şimdi ben duş aldım Medine'ye. Ravza-i Mutahhara Peygamber önce bir arkadaşla görüşeceğim. Bir şeyde Divan Otel miydi? Roza Otel'de, Rıza Otel'de. Şimdi oraya gideceğim. Hadi Esselamu Aleyküm Hasan diye bir arkadaşlar. Hadi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Daha yemek yemem. Ta Türkiye'den, Hollanda'dan Türkiye'ye gelen uçağın içinde yemiştim. Orada bir enerjiden 8 euro aldılar. O çok zoruma gitti. 8 euro. Ben onu 3 euro sandım. Çünkü suyla içine koymuşlar. Altına 3 euro yazmışlar. O fiyatı en alta yazmışlar ama onu <laughs> görmedim ben. Neyse. Hadi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bu büyücüler de gelsinler. Tövbe edin, tövbe edin. Kafir cinli kardeşlerim siz de tövbe edin. Allah'a dön. Allah tövbeleri kabul eder. Bu hayat, dünya hayatı geçicidir. Orada milyarlarca sene yaşayacağız inşallah. Tekrar Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Böyle birkaç defa ya bana şey yapıldı ya. Benim ilk evliliklerimden beri böyle ceplerim içinden falan muskalar çıkıyor. Hayret ediyorum kim yapıyor. Anlamıyorum. Ya ben kimse alıp veremediğim yok ki. Neyse. Hadi tekrar Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Vazgeçin, yapmayın sevgili kardeşlerim, yapmayın. Yapmayın bu büyüden vazgeçin. Hadi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.